Diyettesin ve canın deli gibi tatlı çekiyor. Nedenini hiç merak ettin mi? Hadi gel, bakalım. Diyete başlayınca o tuhaf durumu fark ettin mi hiç? Sanki bir şeyler değişiyor. Normalde aklına bile gelmeyen tatlılar birden her yerde karşına çıkmaya başlar. Çoğumuz bunun iradesizlik olduğunu düşünürüz, değil mi? Ama işin aslı tamamen biyolojik bir sinyal. Bu krizlerin arkasında genelde yanlış beslenme yatıyor. Yeterli protein ve karbonhidrat almamak gibi. Vücudun besin alamayınca ne yapıyor? Hemen en hızlı enerji kaynağına, yani şekere koşuyor. Yani o tatlı isteği var ya, aslında vücudunun alarmı. Sana bir şeyler eksik demeye çalışıyor. Öğünleri çok kısmak, atlamak ya da hep aynı şeyleri yemek bu isteği daha da arttırıyor. Yani anlayacağın çözüm tatlıyı tamamen yasaklamak değil. Asıl olay beslenmeni doğru bir şekilde dengelemek. Protein ve doğru karbonhidratları dengelemek, işte bu tatlı krizlerini kontrol etmenin anahtarı. Peki bu dengeyi nasıl kuracaksın? İşte burada bazı araçlar devreye giriyor. Mesela Fit Gena, öğünlerini analiz ediyor ve uzmanlara danışmanı sağlıyor. Böylece suçluluk duymak yerine kontrolü tamamen eline alarak ilerleyebiliyorsun. Unutma, tatlı isteği düşmanın değil. Onu doğru anlarsan aslında senin rehberin.